Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Üç buçuk soysuzun ardında zarılık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Üç buçuk soysuzun ardında zarılık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.